Evet, geldik dosya e, işlemlerine arkadaşlar ve dizin işlemlerine de burada biraz bahsedeceğim. Yani bir anlamda işletim sisteminin arkadaşlar şu dosya yapısını kullanabileceğiz. Dosya yaratacağız, dosyanın içine veri yazacağız, klasör yaratacağız. Bunlar nasıl yapılabilir? Biz bunları arkadaşlar e, temel input output işlemleri olarak da geçiyoruz. Aslında input output işte konusunu anlatırken size nerede konsol ekranına bahsetmişim. Burada sabit diskimize arkadaşlar veri yazacağız, veri okuyacağız. Bunun için sağ olsun nokta net System I O diye, System Input Output diye bir arkadaşlar kütüphane yapmış durumda. O kütüphaneden yararlanıyoruz. Bu işlemleri yaparken bizim okuma ve yazma işlemlerimizi arkadaşlar yapmamıza olanak sağlıyor. Şimdi öncelikle tabii ki bilgisayarda da düzen çok çok önemli arkadaşlar ve bu konuda klasörleri kullanıyoruz. Dosyalara isimler veriyoruz. Bu zaten bilgisayarın temel yapısı. Burada arkadaşlar directory oluşturma, silme, yeniden adlandırma, taşıma gibi işlemleri yapabilmemizi sağlayan arkadaşlar statik metotlar var. Statik metotlar arkadaşlar direkt çağrılabilen metotlardır. Eğer bir klasör üzerine arkadaşlar sadece bir işlem yapmak istiyorsanız bu sınıfı arkadaşlar kullanmanız faydalı olacaktır demişim. Şöyle ki, örneğin arkadaşlar bir C'de bir dizin yaratmışım. Test dizini, hedef dizini var arkadaşlar. Target. Ee, bu burada arkadaşlar dizin var mı? Kontrolü. Directory exist. Bakın dizin var mı yok mu kontrolü. İki. Ha, bu arada şu et işaretini niye kullandın dersiniz arkadaşlar. Doğru, haklısınız. Ben de derdim. Şurada arkadaşlar çift slash kullanmamak için diyez kullandığınız arkadaşlar çift slash kullanmanıza gerek kalmıyor. Böyle bir güzelliği var. Normal biz bunu C'de yazsaydık arkadaşlar şöyle çift kullanacaktık. Çünkü ikili özel karakterler arkadaşlar şu şekilde başına ters slash koymamız gerekiyor. Örneğin alt satıra geçmek için ne yapıyorduk? Ters slash n gibi. Burada file exist'i gördük. Create directory. Bakın arkadaşlar bunlar directory, create directory direkt çağırıyoruz. System I O içinden çağırıyoruz arkadaşlar. Yukarıda using bölümünde onun yazması gerekiyor. Bunu hatırlatırım. Burada dosyanın yaratma tarihi, erişim tarihi, son yazılma tarihi, parent'ı gibi bilgileri çekebiliyorsunuz. Burada target directory'si var mı? Varsa sil. Bakın siliyor. True arkadaşlar alt klasörleriyle birlikte siliyor.
Directory move target e, alıyor arkadaşlar mevcut klasörünüzü buraya kaydırıyor ve altındaki e, bilgilerle birlikte arkadaşlar. Burada test directory'sine gidiyor. Directory'deki arkadaşlar tüm directory'leri çekiyor. Altında kaç tane directory varsa yani dizinleri çekiyor arkadaşlar. Burada bir text dosya oluşturuyor. Ve arkadaşlar e, console write'la da e, dosyaların sayısını, bakın get files length diyerek de arkadaşlar dosya sayısını bulabiliyoruz. E, bu directory ile yapabileceğimiz işlemler arkadaşlar. Directory ile başladık. Directory info diye bir şey var arkadaşlar. Directory sınıfına çok çok benziyor. E, bu bir sınıf. Şimdi yine nesne yönelik programlamaya biraz girdik arkadaşlar. Bu statik. Bu ise arkadaşlar sınıf. Sınıfın arkadaşlar new ile yaratılması lazım. E, bu e, arkadaşlar Directory info'yu yaratmak için bakın Directory info sınıfından new ile yaratıyorsunuz. Arkadaşlar statik üyeleri yaratmaya gerek yoktur. Ama e, eğer bir sınıfsa arkadaşlar Directory info bir sınıftır. Aynı directory'e benzer özelliklere sahiptir. Onu arkadaşlar çalışma alanında yaratırsınız. Bakın arkadaşlar new dir exist mi? Var mı yok mu? Ardından create yap gerekirse biraz kullanımı farklı. Alt directory yarat. Directory'nin boyutu vesaire. Arkadaşlar bu şekilde bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunların denemelerini size bırakıyorum. İncelemelerini size bırakıyorum. Ee, bu bölümü. Şimdi gelelim arkadaşlar dosyaya. Dosya arkadaşlar file. File sınıfı. Arkadaşlar directory sınıfına çok benzeyen bir yapıya sahip. Bunu arkadaşlar file sınıfı direkt işte var mı? Dosya var mı? Dosyayı sil. Dosyanın yaratma tarihi, son oluşturma tarihi, okuma tarihi, e, move'la başka yere taşı, yaratma tarihini set et, erişim tarihini set et, last yaratma tarihini set et gibi arkadaşlar e, özelliklere sahip file. Bu arkadaşlar statik yine. Bir de ne var arkadaşlar? FileInfo. Bu ise arkadaşlar statik değil. Nesneye yönelik yapıda arkadaşlar. Bir sınıf. Sınıfı ne yapıyorduk arkadaşlar? New ile yaratıyorduk. New ile yarattık. Bakın. Nesneye yönelik programlamada arkadaşlar önemli bir kelimedir bu new kelimesi. Bir nesne yarattık arkadaşlar. Dosya var mı diye kontrol ettik. Delete ile sildik. Burada arkadaşlar tekrar oluşturduk. Diğer metotlarına ulaştık. Copy to ile arkadaşlar dosyamızı başka yere kopyaladık. Bu şekilde arkadaşlar e, dosyamızı yönetebiliyoruz. Şimdi gelelim FileStream arkadaşlar. Eğer e, siz dosyanızın içine yazı yazmak istiyorsanız, bunlar arkadaşlar dosyayı e, sadece var mı yok mu'ya bakıyorduk. Eğer dosyanızın arkadaşlar içine yazı yazmak istiyorsanız, okuma modunda, yazma modunda arkadaşlar bir işlem yapacaksınız. Okuma modu, yazma modu. Hemen C bilgilerinizi hatırlayalım arkadaşlar. Dosyayı ne yapabiliyorduk? Ya okumak için açıyorduk ya da yazmak için açıyorduk ya eklemek için açıyorduk. Bu tür özellikleri var demek ki arkadaşlar bunun da. Bu dosya stream'i kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. FileStream. Burada okuma ve yazma işlemleri için arkadaşlar bakın FileStream Open ve Create modunda aç. Write modunda aç. Diğer modlarda var arkadaşlar. Burada eğer FileStream'i arkadaşlar stream'i temizlemek istiyorsanız F S flush. Eğer stream'de arkadaşlar e, kaynakları tamamen silmek istiyorsanız F S close yazarak da arkadaşlar silebilirsiniz. Burada arkadaşlar FileStream üzerine çeşitli örnekleri görüyorsunuz. Çok basit. Daha dosyayı açmaya çalışıyoruz. Daha dosyaya yazı yazmadık arkadaşlar. Peki açılan dosyanın sonuna nasıl veri ekleyebilirim? Append'la. Create arkadaşlar e, dosyayı sıfırdan oluşturabilirsiniz. Create new ile yeni bir dosya oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Open'la açabilirsiniz. Open ve Create ile arkadaşlar belirtilen dosya varsa açılır, yoksa yenisi oluşur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani open or create. Ya aç ya da yaratıp aç. Truncate de arkadaşlar belirtilen dosya açılır, içi tamamen silinir. File Access'te arkadaşlar read, write, read, write yani write modunda açabiliyorsunuz. File Share'de arkadaşlar dosyadan child işlemler tarafından türetilebilmesini sağlıyor. Eğer none derseniz file share arkadaşlar hiç dosyayı başkası kullanamıyor. Dosyayı sadece siz kullanabiliyorsunuz. E, ve başkası dosyayı okumaya kalktığında hata alıyor arkadaşlar. Ne hatası? Bu dosya başka kullanıcı tarafından e, kullanılıyor hatası. Ve diğer özellikler arkadaşlar. Bunları biraz hızlı geçiyorum açıkçası. Siz ayrıntılarını okuyabilirsiniz. Burada e, bir text dosyayı açmış arkadaşlar. Text dosya içinden e, read line arkadaşlar bir satır bilgisi okumuş. E, do, close yapmış. Close şu anlama geliyor arkadaşlar. Ben artık reader'la işim bitti. StreamReader dosya içinden arkadaşlar verileri okumak için. Ve disposal arkadaşlar tamamen siliyorsunuz. Bellekten atıyorsunuz. Yani nesne yönelik programlama açısından düşünecek olursak arkadaşlar tamamen e, bellekten atılmış oluyor dispose'la. Bakın new layer attım arkadaşlar. StreamReader bir sınıf.
Ekrana line'ı yazdım arkadaşlar. Ama tek satır okur arkadaşlar. Bu altınızı, altını çizerim. Arkadaşlar, şurada da görüyorsunuz. Dosyayı açmışım. Herhangi bir close dispose yapmamışım. Arkadaşlar, using çok çok kullanıcı ve arkadaşlar C'de karşılığı olmayan bir özellik. Diğer programlama dillerinde de arkadaşlar benzer özellikler var. Onu size söyleyeyim. Using kullandığınızda arkadaşlar dosyayı bakın şu şekilde açtıktan sonra hiç close dispose kullanmadan içine okuyup direkt yazdırabilirsiniz. Diyeceksiniz hocam close dispose ne zaman oluyor? Arkadaşlar, şu parantezlerin arasından kurtulduktan sonra alt satıra geçtiği anda close dispose otomatik olarak çağrılıyor. Arkadaşlar, bu yüzden using'i kullanmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar insanız, bazen close dispose etmeyi unutabiliyoruz. Ee, onun yerine arkadaşlar using kullandığınızda bu işlem otomatik olarak yapılıyor. Evet. StreamReader'da arkadaşlar dedik ki e, tek satır okurduk şurada. Derseniz ki hocam ben tüm satırları okumak istiyorum. Tüm line'ları okumak istiyorum. Read to end e, diyerek arkadaşlar tüm satırları da okuyabilirsiniz. Veya e, olmazsa olmazımız tabii ki while döngüsü. Sonsuz bir while döngüsü açıp arkadaşlar null veriyle karşılaşıncaya kadar, yani read line yapacaksınız. Birinci satırı oku, ikinci satırı oku, üçüncü satırı oku. Null gelince break yap. Aksi takdirde arkadaşlar sonuçları ekrana yaz demişim. Bu şekilde arkadaşlar bir döngü dille de sonuçları teker teker okutabilirsiniz. Veya tabii şurada if'i burada kullanmak yerine arkadaşlar şuraya da taşıyabilirim bunu. Nasıl taşıyacağım? Bakın arkadaşlar, line reader line bir okuma yapıyorum. Eğer bu okuma null ise arkadaşlar while döngüsü bitiyor. Aksi takdirde arkadaşlar line line okuyarak e, ve li, bu listeye arkadaşlar sonuçlarımı teker teker ekliyorum. Şu liste. Bir tane liste açmışım. String. Tüm sonuçlarım listeye atıldı arkadaşlar ve ekrana yazıldı. Artık listeyi de kullanabilirsiniz. Artık ihtiyacınıza göre arkadaşlar. Liste içinden de elemanları dolaşabilirsiniz. Artık sonuçlar belleğinizde var. StreamWriter arkadaşlar yazmak için kullanılıyor. Burada da using'i kullanabilirsiniz. Özellikle close ve dispose'u unutmamak için arkadaşlar. Imported'ın içine git, write yap. Write yaparken arkadaşlar write bulunduğu pozisyona direkt yazar. Ama write line ise arkadaşlar yazar, alt satıra geçer. Bir anlamda arkadaşlar ters slash n'i kendisi otomatik koyar.
Burası için de aynısı geçerli. Bu arada arkadaşlar, StreamReader'ı açarken mevcut bir dosya varsa üstüne yazarsınız. Ama arkadaşlar şurada true derseniz e, dosya yoksa arkadaşlar yeni açar. Aksi takdirde arkadaşlar mevcut dosyayı açar ve üzerine ekleme yapar. Ama şu true'ya dikkat. StreamReader arkadaşlar birden fazla bakın parametre alabiliyor. Bir de bu da nesneye yönelik programda arkadaşlar anlatacağımız konulardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, dosyalama işlemleri de böyle. Ee, özellikle using burada size kesinlikle tavsiye edeceğim arkadaşlar. Denemeler yapın. C'ye deneyin. Örneğin şuraya hiçbir şey yazmayın. Deneyin bakalım dosyayı nereye yazacak. Arkadaşlar direkt exe'nin olduğu yere yazar. Şu örneğin direkt exe'nin olduğu yere yapar. Yol belirtirseniz arkadaşlar direkt o yolu arar, yolu bulmaya çalışır. Evet, bunlar hakkında da bilgi verdikten sonra arkadaşlar dosyalama bölümünü de bitiriyorum.